Üç soru. En önemli zaman, en önemli kişi, en önemli iş. Bir zamanlar kralın biri şayet en doğru zamanda bir işe başlamayı bilirse ya da kimin sözüne kulak verip kime arkasını dönmeyi bilirse ve hepsinden önemlisi her zaman yapması gereken en önemli işi bilirse çok başarılı ve mutlu olacağını düşünmüş. Bu niyetle bu sorulara cevap verebilen kişiye büyük bir ödül vereceğini duyurmuş. Gelen cevaplar hepsi birbirinden farklı olduğu için kral hiçbirini beğenmemiş ve büyük ödülü kimseye vermemiş. Ancak bu soruların cevabını almak istiyormuş. Bu niyetle dağ başında yaşayan, kendini ibadete aramış alim bir şahsın yanına gitmiş. Bu soruları ona sormuş. O kişi toprakla meşgulmüş, toprak kazıyormuş, dinlemiş, cevap vermemiş. Biraz sonra gene sormuş, gene cevap vermemiş. Kral ona yardım etmek istediğini söyleyerek elindeki küreği almış, toprakla uğraşmaya başlamış. Biraz sonra gene sorup söylemeyeceğini görünce oradan ayrılmak istediğini söylemiş. Tam o sırada uzaktan koşarak gelmekte olan birini görmüşler. Gelen kişinin yaralı, hatta kan kaybetmekte olduğunu fark etmişler. Kral hemen elindeki küreği bırakarak onun yanına gitmiş ve o kişiyi ölmekten kurtarmışlar. Ertesi sabah olunca yaralı adam kraldan özür dilemiş. Kral bunun nedenini sorunca yaralı adam kralı tanıdığını, buraya geldiğini bildiğini ve dönüşte onu öldürmeyi planladığını bir bir anlatmış. Ancak kral bilge kişinin yanında toprak işiyle uğraştığı için ölümden kurtulmuş. Kralın askerleri onu bulup yaralamışlar. Sonra yaralı adam kraldan özür dilemiş, affetmesini istemiş. Kral affetmiş ve kral bilge kişinin yanına gelerek sorularının cevabını duymak istemiş. Bilge kişi, siz benim dün güçsüz, zayıf halime acımayıp bu bahçeyi benim için yapmasaydınız, yolunuza gitseydiniz o adam sizi vuracaktı. Dolayısıyla en önemli an bana yardım ettiğiniz andı. En önemli kişi bendim ve en önemli uğraşınız bana iyilik etmekti. Kral böylelikle doğru cevabı aldıktan sonra yoluna devam etmiş.
Bugünümüze gelirsek, evde kaldığımız şu günlerde evlerimizi cennet bahçesine çevirebiliriz. Şunu bilelim ki önemli olan tek bir an vardır. O da şimdidir. Çünkü sadece ona sözümüz geçer. Yarın başımıza neler gelir bilinmez. Dün ise çoktan geçti. Ve şu an yanımızdaki kişi bizim için en kıymetli kişidir. Lütfen yanınızdakine bakın. Ondaki güzel olan bir şeyi görmeye çalışın ve bunu ona söyleyin. Onun yüzündeki mutluluğu gördükçe inanın siz çok daha mutlu olacaksınız. Çünkü şu an sizin için en kıymetli kişi o. Ve insan için en önemli uğraşı yanında bulunan kişiye iyilik yapmaktır. Çünkü iyilikler çoğaldıkça dünya yaşanılır bir hal alır, cennetin kapıları bize açılır. Anda kal, sevgide kal, iyilikte kal, evde kal, dinle evlat, Selma Nazik.